mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozuklar. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Yer bana da bana da yerde. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar. Yurda yıldızının ışığı yeter. Savaş mı karnız ağlarına götürdün kızım ölürsün dağlardan çöldere düştüğün gün geldin ey sen nefes sür güllerlerde dağılın bu işin vergisi savaşın kanı yüksek yerlerde açan çiçektir senin ardından öldün seninle birlikte öldük tarihim şerefim So